Sürekli Kars'ın sorunlarını konuşuyoruz. Yolu, çöpü, işte suların akmadığını ama e, özellikle böyle Kars'la ilgili kültür sanat faaliyetlerinin desteklenmesini çok önemsiyoruz. Hele böyle e, yerel sanatçıların ve yöresel ezgilerin e, ön plana çıkarılması e, gerçekten e, o şehre ait kültürün yaşatılması açısından çok önemli. E, hepinizin emeğine sağlık diyorum. Teşekkür ediyorum.
Şehirde her türlü kültürel faaliyeti desteklemek bizim boynumuzun borcu. Ama ben izninizle sizin yaptığınız işle ilgili sadece biraz bulunduğumuz durumu, siyasi durumu tarif eden bir deyimi hatırlatayım. Hani Türkçe'de bir meşhur deyim var. Zurnanın zırt dediği yer. Değerli arkadaşlar, Kars siyasetinde tam zurnanın zırt dediği yere geldik. yirmi beş yıldır bu şehri yağmalayanlar, talan edenler, bu halkı böyle yaşamaya mahkum edenler için otuz bir Mart zurnanın zırt dediği yer olacak. En can alıcı nokta olacak ve şehrin kaderi değişecek. Ses o zaman çıkacak Kars'tan. Herkes de duyacak, herkes dinleyecek. Sizi kutluyoruz, tebrik ediyoruz. Emeğinize sağlık. Herkese başarılar diliyoruz.